Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah bir sorun yoktur, herkesin keyfi yerindedir. Bugün görüldüğü gibi bu arada yeni figürlerim var, şöyle çok sevdim. Şekillerini beğendim. İleride de buraya canlı bitki de koyarız. Şimdi bugünkü video görüldüğü gibi muz var. Muz görünce aklımıza ne geliyor? Bitki gübresi, bitki besleyicisi gibi şeyler geliyor aklımıza. Biz de ne yapacağız? Şimdi yine muzu tabii yiyeceğiz. İçinden de kullanabiliriz. Ama genelde biz atacağımız organik materyalleri verimli bir gübreye çevirmeye çalışıyoruz. Şimdi muzda da biliyorsunuz potasyum ve magnezyum çok fazla var. Bitkiler için daha fazla ihtiyaç duydukları magnezyum ve potasyum olduğu için bu besin değerlerini bunlarla, muz kabuğuyla, muz suyuyla veya muzdan şimdi toz yapacağız. Onunla sağlayabiliriz. Çok basit ve bitkiler için cidden çok faydalı. Yani her bitkiye kullanabilirsiniz. Dediğim gibi içindeki potasyum, magnezyum bitkileri resmen coşturuyor. Şimdi yapacağımız şey normal muzlarını alacağız. Bu içinden istediğiniz şey yapabilirsiniz. Yiyebilirsiniz. Dediğim gibi içlerini de kullanabilirsiniz ama öncelikle ben kabuklarını hepsini soyacağım. Sonra fırınıma veya yazın yapıyorsanız balkonda güneş altında, altında böyle ya gazete olur, peçete olur, havlu peçete olur veya telli böyle hava, havalandıracak bir şey koyup normal kabukları kurutabilirsiniz. Kurutma işlemini yaptıktan sonra da bunları rondodan geçirip toz haline getireceğiz. Bundan sonraki işlem toprağa karıştırabiliriz, suyla karıştırıp verebiliriz. İki şekilde de kullanabiliriz. Şimdi ben hemen kabuklarımı soyuyorum ve kullanıma başlıyorum. Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki muz kabuklarımızı fırında kurutmuştuk. Çok fazla kurumadığı zaman dışarıda da biraz bekletip kurumasını sağladık. Şimdi bunları rondodan çekip un haline getireceğiz. Dediğim gibi muzları da un haline getirip bitkilerinize karıştırabilirsiniz. Hatta bizim bir tane glutensiz un yaptığımız video var. Onu da bu videonun sonuna eklerim. Oradan muzdan nasıl un yapabilirsiniz, nasıl besleyici gübre yapabilirsiniz, bunu izleyebilirsiniz. Biz o videoda onu besin olarak kullanmıştık ama tabii ki bu kabukların arasına da karıştırıp sadece bitkiler için besin de yapabilirsiniz. Şimdi ben rondonun içine alıyorum bunları. Evet, rondodan çekme işlemini yaptık. Böyle çok fazla küçültmenize de gerek yok. Bu kadar da yeterli aslında. Yani bunu şimdi iki şekilde kullanacağız. Bir tanesi suya karıştırıp çalkalayıp su halinde verilebilir. E diğer yöntem ise topraklara karıştırılabilir. Biliyorsunuz potasyum ve magnezyum çok fazla bulunuyor. E, organik bir gübre. Şimdi ben böyle alacağım.
Tabii biz bunları küçük çaplı yapıyoruz. Sadece evimizdeki bitkiler, çiçeklerimiz daha güzel çiçek açsın diye. Büyük çaplı yapmak isteyenler de bazen yazıyor. Onlar da dediğim gibi e, muz kabuklarını nereden bulurlar büyük çaplı bilmiyorum ama bu şekilde yapıp hani hiç olmazsa bir bölümde deneyip, ben genelde öyle yapıyorum. Test yapıp sonuçları görmek e, cidden güzel olacak. Görüldüğü gibi muz kabuğu gübremiz hazır. Dediğim gibi videonun sonuna ekleyeceğim. Muzdan glutensiz un yapımı var. Onu da hani biz besin olarak yapmıştık ama dediğim gibi onu da yapıp bitkilerinize uygulayabilirsiniz. Gayet de iyi, güzel bir ürün. Yapımı da kolay. Hatta yazın çok kolay. Muz kabuklarını dizin, altı böyle hava alacak bir telin üstüne veya işte gazetenin üstüne. E, yaklaşık bir iki günde zaten taş gibi olacaktır güneşin altında. Kışın da dediğim gibi fırında e, biraz uzun sürüyor ama e, yine güzel. Şimdi ben bunları hemen bitkilerime uygulamaya başlayacağım. Herkese selamlar. Şöyle balkonumuzda merak edenler vardı. Şöyle göstereyim. Şurada da karışık bitkilerimiz var. Şurada da hatta kuşlar şunların arasına yavru yapıyor. Burada çok merak ediliyordu. Şurada hurmamız var, bakın gittikçe büyüyor. E, şu hemen arkada, yanında da şöyle arkada gözüküyor mu? O da çarkıfelek. Önde yine zeytinimiz, burada limonlarımız. Şurada karabiberimiz var, bakın. Öyle uzayıp gitti. Yine altında farklı bitkilerimiz var. Rokalarımız, marullarımız, sarımsaklarımız. Bayağı bir bitkimiz var. Şimdi yaptığımız bu muz kabuğunu gelişi güzel böyle toprağın üstü, zaten bakın toprak gibi oldu. Gelişi güzel şöyle toprakların üstüne ekleyebiliriz. Toprakların içlerine ekleyebiliriz. Şöyle bakayım. Burada biliyorsunuz sarımsak ekmiştik. Onlar da büyüyor, devam ediyor. Şurada rokalarımız var. Şöyle dökelim. Şurada koyduğum zeytinler hala yeşil duruyor. Sadece suda ve güzel. Şurada limonlarımız var. Bir tanesi limon, bir tanesi mandalina. Şöyle iri bir saksı var altında da. Şöyle onun da altına dökelim. Burada yine hurmamıza dökebiliriz.
Evet, böylece gübrelemeyi yapmış olduk. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı videonun sonuna eklerseniz seviniriz. Bu şekilde sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.